Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve huvellezî yursilur riyâhe büşran beyne yedey rahmetih. İlâ âhiril âyet. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme aghithna İlâ âhiril hadîs. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme ekrimna fehmen nebiyyin. Bir cuma ibadetini daha yapabilecek akıl, sağlık, hürriyet ve iman sahibi müminler olarak bu mukaddes mekanlarda bir araya geldik. Yüce Rabbimize ne kadar hamdü sena etsek, hamdimizi ve şükrümüzü ifadeden aciz kalmış oluruz. Mevla Teala'nın bizlere sunmuş olduğu değişik bereketler, değişik ikramlar var. Aslında insanoğlu daha sağlıklı bir hayat yaşayabilmek için, Rabbimizin rızasına daha uygun bir düzen kurabilmek için eldeki nimetleri tefekkür etmekle yetinse başka hiçbir nasihate ihtiyacı olmaz. Ancak insan zaman zaman eldeki nimeti kendinden bilir, başarıyı kendisine ait görür ve bunun neticesinde de maalesef hüsranla karşı karşıya kalır. Mevla Teala bizlere bir rahmet sunmuş. İnsan olma nimetini ikram etmiş, devamında akıl, sağlık vermiş. Bizler bu hayatı bir sonraki hayat için yaşayan varlıklarız. Asıl hedefimiz, gerçek manadaki istirahatgahımız bu dünya değildir.
Eskilerin güzel tabirleri vardır. Falan kişinin cenazesini haber verdikleri zaman eskiden gazetelerde bir kısım ilanlar görürdük. Şimdi o ilanlar da gitti maalesef. O ilanlarda şöyle bir cümle vardı. Öğle namazını müteakip Fatih Camii'nde veya Ferhatpaşa Camii'nde cenaze namazı kılındıktan sonra Edirne Kapı Şehitliği'nde veya Çatalca Mezarlığı'nda ebedi istirahatgahına tevdi edilecektir. Ebedi istirahatgah. Yani ebediyen istirahat edecek olduğu yer neresidir? İnsanın ölümle başlayan ebedi istirahat mahallidir. Bizim şimdi istirahat ettiğimiz yerlerin hepsi geçicidir. Evlerimizde istirahat edebiliriz, iş yerlerimizde istirahat edebiliriz, Ramazan-ı Şerif'te camilerde istirahat edebiliriz, otellerde istirahat edebiliriz ama bunların hepsi geçicidir. Ebedi istirahatgahımız bizim ölümden sonra başlayan yerimizdir. Onun için ebedi istirahatgahımıza çok güzel imkanlarla gitmek lazım. Eskiden Anadolu'dan veya Trakya'dan büyük şehirlere çalışmaya gelenler veya Avrupa'ya, Almanya'ya, herhangi bir ülkeye çalışmaya gidenler yanlarında bir şeyler götürürlerdi. Görürsünüz o eski Türk filmlerinde trene binerken yanında bir döşek vardır, bir yastık vardır, bir de yorganı vardır. Gittiği yerde neyle yatacağına bakar. Kısacık bir hayatta insanoğlu gittiği yerde nasıl istirahat edecek onun hazırlığını yapıyor. Kiminin yün yatağı var, kiminin de bir şiltesi var. Ebedi istirahatgahımıza gittiğimizde ne götürmüş isek onu sereceğiz oraya. Orada en önemli mesele Allahu Zülcelal'in rızasına göre bu hayatı tamamlamaktır. Hani çok iyi bildiğiniz bir hadisi şerifi sizinle paylaşayım. Biliyorsunuz sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam yetim kalıyor. Yetim kaldığında da önce annesini, sonra dedesini, Her ikisi de vefat edince amcası Ebu Talib'in evinde himayeye geçiyor. Amcası Ebu Talip Hazreti Ali Efendimizin babasıdır. Hazreti Ali Efendimizin annesinin ismi Fatıma. Hanımının ismi de Fatıma. Hanımı Peygamberimizin kızı bildiğiniz gibi. Hazreti Ali Efendimizin annesi Fatıma Hanım, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hem yetim hem öksüz olduğu için çok ilgi gösteriyor. Medine'ye hicretten sonra Hazreti Ali Efendimizin annesi vefat edince o meşhur Cennetül Baki'de veya doğru ifadesiyle Cennetül Baki'de Hazreti Ali Efendimizin annesi Fatıma Hanım'a bir kabir kazılıyor, defnedilecek. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam kazılan o kabre iniyor ve bir insanın başını koyabilecek olduğu bir yer düzenlemesi yaparak kabirde şöyle kısa bir zaman, belki iki dakika, belki üç dakika, belki beş dakika şöyle sağ omuz üzerine bir istirahat ediyor. Hani cenazelerimizi kabre koyarken bir usulümüz var. Şöyle nispeten sağ omuz üzerinde durur, tam dik değil de hafif böyle sola düşmüş vaziyette ama sağ omuz üzerinde, böyle yüzü koyun değil. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam o kabirde şöyle bir miktar uzanıp istirahat edince orada bulunanlar meraklanıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabirden çıkıyor. Ya Resulallah, neden böyle bir şey yapma ihtiyacı hissettiniz diye soruyorlar. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de onlara cevaben şöyle buyuruyor. Kabri anneciğime hazırladım. Çünkü o hanımefendi, o güzel insan peygamberimize anne eksikliğini hissettirmemeye çalışmış. Demek ki kabri hazırlamak için aleyhissalatü vesselam son deminde o güzel insana, o Fatma anneciğimize bir hizmet sunuyor. Şimdi bize bu hizmeti kim sunacak? Bize bunu sunacak olan yine biziz. Çocuklarımız, talebelerimiz, çalışanlarımız, arkadaşlarımız kabri kazarlar. Kabrin içindeki toprağı da güzel hale getirirler. Hem de bunu yapabildikleri için çok mutlu olurlar. Ama oraya yatacak olan biziz. Oraya göre hazırlık yapması gereken biziz. Döşeği oraya taşıması gereken biziz. Yorganı taşıması gereken biziz. Bunlar da neyle taşınır? Bu dünya hayatında başkalarının hak ve hukukuna tecavüz etmediğimiz takdirde taşınır.
Her şeyin başı bu. Her şeyin başı bu. Bazı arkadaşlarımız bana takılır. Ya sürekli bunu konuşursun. Sen başarabiliyor musun? Başarmak için uğraşıyorum. Benim duaya ihtiyacım var. Sizin de duaya ihtiyacınız var. Ama hepimiz bunları konuşmalıyız. Bir ümmet olarak, bir millet olarak başkalarının hak ve hukukuna asla dokunmayan bir hayat yaşamalıyız. O zaman kabir problem olmuyor. Ebedi istirahatgaha gitmek kolay oluyor. Kabrin üstü süslenmiş, süslenmemiş, yeri Karacaahmet'teymiş veya başka bir yerdeymiş, o zaman önemli değil. Ama insan eğer gerçekten kul hakkıyla öbür tarafa giden bir hayat yaşarsa Allah ona kolaylıklar versin. Söylenecek bir şey yok. Bütün mesele kul hakkından arınan bir hayata sahip olmamız lazım. Eh, biz böyle konuşunca şöyle düşünüyoruz zaman zaman, ya başka bir konu yok mu? Nedir yani insanların başka ihtiyacı olan konuları konuşsak? Vallahi daha önemli bir konu yok ki. Bir adam faizle meşgulse onda kul hakkı var. Rüşvetle meşgulse onda kul hakkı var. Çoluk çocuğuna eziyet ediyorsa onda kul hakkı var. Yanında çalıştırdığına eziyet ediyorsa onda kul hakkı var. Yanında çalıştığı kişinin hakkına tecavüz ediyorsa onda kul hakkı var. Hangisinde yok ki? Oturduğu apartmanda bağırıp çağırıyor, komşusunu rahatsız ediyorsa kul hakkı var. Kapıyı küt diye vuruyorsa onda kul hakkı var. Hepsi kul hakkı. Konuşmamız gereken konu bu. Bunun ötesinde daha önemli konuşabilecek olduğumuz konu ne olabilir? Herkes neden şikayet ediyor? Hakkını elde edemeyişinden. Peki elinde imkan olan başkalarının hakkını verebiliyor mu? Duruyor. Mirasa sıra geldiğinde miras vermez. Mirasa sıra geldiğinde ben yaptım, ben ettim. Tamam, sen ettin. Ama ikiniz de aynı babanın evladısınız. Ama o evlendi gitti, eşi de para kazandı, ben kazanamadım sadece. Hanımlara miras verirken aynı problem. Yani sayacak o kadar konumuz var ki herkes kendini kandırmanın çaresini arıyor. Allahu Zülcelal'in huzuruna aklanarak gitmemiz lazım. Başta biz hep birlikte bu caminin cemaati olarak, bu camilerin cemaatleri olarak aklanmamız lazım.
Çünkü biz Allah'ın varlığına iman ediyoruz. Elhamdülillah. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın haber verdiklerine iman ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi, ikinci suresi, Bakara suresi bizi tarif ediyor. Estaizu billah. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Gaybta iman ediyorlar. Yani ahireti görmeden bu dünyada iman ediyorlar. Yine ahireti görmeden o dünyaya iman ediyorlar. Gayba iman ediyorlar. Görmedik. Yani giden geri gelmedi. Nasıl muamele yapıyorlar bilmiyoruz. Toprak alıyor, memleketine göre sıkıyor, tüketiyor. Dünün güçlü adamı, belki bir yumrukla adam devirecek kadar güçlü adamı bir anda ruh çekiliyor. Bakıyorsunuz ki pelte pelte olmuş, kabre konulmuş. Ahirete dair kimsenin verebildiği bir malumat yok bize. Kur'an'ın dışında, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dışında. Ve bunlar da bizim tecrübe edebildiğimiz bir şey değil. Hani insanoğlu pozitif bilimleri tecrübe edebilir. Hayatta var olanları tecrübe edebilir. Ateşe elini uzattığı an eli yanar. Kara elini uzattığı an veya buza elini soktuğu an eli donar. İster ki ikisinin arasında bu bedene uygun bir iş yapsın. Ahirete ait, evet cehennemi haber veriyor Kur'an-ı Kerim ayetleri. Hepsine iman ediyoruz. Fakat ona göre bir hayat düzenliyor muyuz? Sıkıntımız bizim burada. Kul hakkı dendiğinde bir tek cümle anlaşılıyor. Ondan çalarsa ve daha öteleri de var. Bunların hepsi kul hakkı olarak anlatılan hadiseler. Bir toplum düşünün ki o toplumda Allahu Zülcelal'in yasakladıkları yaşanıyor. Haramları o toplumun insanları yaşıyorlarsa o toplumda kul hakkı ciddi problem haline gelmiştir. Mevla Teala namaz için çağıracak. Gel bakalım namaz hesabını görelim. Kul diyecek ki ya Rabbi ben senin hiçbir kulunu aldatmadım. Namazda eksiğim var, beni affet. Allah'a kalmış bir iş. Ama geceler boyu namaz kılmış, çok iyi Müslüman olmaya çalışmış. Fakat kulların haklarına girmiş. Mevla Teala buyuracak ki benimle işin kolay. Bu kullarla bir görüş bakalım, nasıl görüşeceksin? Hadis-i şerif gayet açık biliyorsunuz. Hep okuyoruz. En çok biz okuyoruz ama en az biz uyguluyoruz. Acı olan nokta bu.
En az. İnsanoğlu şöyle zanneder. Birisi bir şey anlattığında veya tabirimi hoş görün, Anadolu'da söylenen bir türküyü dinlediğinde onu çok iyi bildiğini zanneder. Defalarca dinlemiştir. Belki yüz defa, belki beş yüz defa dersin ki sen de bir oku bakalım. Okuyamaz. Çünkü o onu okumak üzere dinlemiyor, dinlemek üzere dinliyor. Kul hakkı da böyle bir hadise. Biz ebedi istirahatgahımıza nasıl gideceğiz? Orada istirahat edebilecek miyiz? İşte bunun yolu başında da sonunda da, evvelinde de ahirinde de ancak sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve Kur'an-ı Kerim'in anlattığı ölçülere göre bir hayat sürmekle mümkün. Ebedi istirahatgah. <clears throat> Niye ölümü konuşuyoruz? Neyi konuşalım başka? Bu dünyada yapmış olduğumuz davranışların tamamı neye göre şekil alır? Bir, yaşadığımız ülkemizin kanunlarına göre şekil alır. Ama daha önemlisi, her yerde başımıza bir polis dikemezler. Bir jandarma dikemezler. Biz vicdanımızla baş başa kaldığımız yerde Allah'ın bizi her an görüp gözettiğini bilerek kimsenin hak ve hukukuna tecavüz etmeyiz. Ne yaparsak yapalım, Allah Celle Celaluhu bizi görüyor. Hepimizin çok iyi bildiği bir ifade var değil mi? Çocukken annelerimiz öğretiyor. Sorarlardı bize, Allah Celle Celaluhu sana ne kadar yakın? O zaman kelimenin ne manaya geldiğini bilmezdik. Şah damarımızdan daha yakın derdik. Şah damarı nerededir? Onu kimse öğretmedi bize. Ama şah damarından yakın olduğunu öğrendik. Ha, yıllar geçti öğrendik ki meğer bizi hayata bağlayan damarmış bu. O damardan daha yakınmış bize. Peki bu kadar yakın olduğuna inandığımız halde nasıl olur da biz iyi bir toplum inşa edemeyiz? Bunu tefekkür etmemiz gerekiyor. Herkes, başta ben kendimden başlarsam, geri kalan da herkes de kendinden başlarsa eksikleri telafi etmek mümkün olur. Mevla Teala kul hakkından arınmış ve ebedi istirahatgahına göre hayat sürenlerden olmayı bizlere nasip eylesin. Rızasına uygun işlerde bizleri muvaffak eylesin. Vehbi amcamız bir hatmi şerif yapmış. Duasının yapılmasını talep ediyor bizden. Kısa bir dua yapacağız inşallah. Bildiğiniz gibi Çatalca'mızın girişinde güzel bir cami yapılıyor. Mehmet Akif Ersoy Camii ismiyle. Güzel bir kardeşimiz, benim de hacı arkadaşım olan değerli bir iş adamı kardeşimiz, işin yani tabiri caizse yükün çoğunu kaldırıyor. Ancak cami-i şerifin içinde bir kısım eksikler var.
Tamamlanamayan bölümler var. İşte kürsü, mihrap, minber sipariş edilmiş. Sıvalar filan bir kısım işler bitmiş. Orayı arzu ediyoruz ki bu pandemiden de kurtulduğumuz bir süreçte inşallah Ramazan-ı Şerif'te açabiliriz. Sizlerden bugün bütün Çatalca'dan ve sizlerden inşallah yardım talebi var. Mevla Teala gücünüz kadar buraya destek olmanızı sizlere nasip eylesin. Bereketli bir şekilde de inşallah bu hizmetlerin devamını nasip eylesin. Allahu Zülcelal her birinizden razı olsun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, okunan hatmi şerifi kabul eyle. Hatmi şerifi okuyan Vehbi amcamızı iki cihanda aziz eyle. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhuna ithaf ediyoruz. Tez zamanda kendisine bu durumu isal eyle. Bütün peygamberlerimizin, ashab-ı kiramın, nesilden nesile İslam bayrağını aktaranların da ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle. Özellikle şu anda amin diyen cemaatimizin geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Kur'an-ı Azimüşşan'ın hükümlerini yaşayabilmeyi bizlere nasip eyle. Kur'an-ı Azimüşşan'ın ölçülerine göre evlat yetiştirebilmeyi bizlere nasip eyle. Kur'an-ı Azimüşşan'ın ölçülerine göre kardeş olabilmeyi bizlere nasip eyle. Razı olduğun ve senin rızana erişebilecek olduğumuz hayırlı işlerde bizleri muvaffak eyle. Anasıyla, babasıyla, karısıyla, kocasıyla arası bozuk olan kardeşlerimize tez zamanda barışabilmeyi nasip eyle. Kazancımızı helalinden bol ve bereketli eyle. Bizleri korktuklarımızdan emin, umduklarımıza hayırlısıyla nail eyle. Bizleri haram kıldığın <clears throat> her türlü davranıştan, faizden, içkiden, kumardan, zinadan, sigaradan ve uyuşturucu belasından sen halas eyle. Evlatlarımızı kötü yola düşmekten, kötü işler yapmaktan da sen muhafaza eyle. Bu cennet vatan için kahramanca canını feda eden kardeşlerimizin mekanını cennet eyle. Garada şehit düşen evlatlarımıza, kardeşlerimize rahmetinle muamele eyle. Kederli ailelerine ve milletimize sabırlar ihsan eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.